Evet, merhabalar. Türkiye'ye motosikletle seyahat hazırlıkları sürüyor. Ee, bu iki sene önceki seyahatimde de yine bu çadırı götürmüştüm. Yine bunu götüreceğim ama sadece böyle üzerinden geçmiştim. Ee, şimdi bunun kurulumunu yapacağım. Hem ne olur ne olmaz bir açalım bakalım. Belki toplarken bir eksiği falan vardır. Sonra oralarda bir sürprizle karşılaşmayalım diye. Açayım, katlayayım, hem de bu şekilde de görmüş olursunuz. Ee, çadırımız e, bu trekking yapanlar için aslında üretilmiş bir çadır. E, trekte yani yürüyüş yapanlar, e, yürüyüş yapanlar için de aynı motorcular gibi e, daha küçük e, malzemeler, malzemelerin küçüklüğü önemli olduğu için motorcular için de e, ideal e, bir çadır şekli. Bunu dedim, bu iki kişilik, e, bir kişi gideceğim ama iki kişilik çadır aldım. Aralarında çok böyle devasa bir fark yoktu. Evet, bir kişilik bundan biraz daha küçük. Aşağı yukarı bunun ölçüleri tahminim otuz beş santime, on beşe on beş şeklinde aşağı yukarı bir ebatı var. Oldukça ideal, hafif. Başka neden iki kişilik aldım onu da söyleyeyim. Dediğim gibi bir önceki, o iki sene önceki videoda da bahsettim. İki kişilik, tek kişilik biraz boğuyor. Ee, iki kişilik almak istedim. Biraz da içine yatarken işte malzemelerimizi falan koyarız. Çok da böyle insanı boğmasın diye. Ee, Black and Fresh modeli dediğim gibi siz de alırken her zaman Black and Fresh olmasına dikkatli dikkat edin. Işığı geçirmiyor. Böylece sabah sabahın erken saatlerinde e, uyanmak zorunda kalmazsınız. Hem ışıktan hem de sıcaktan. Sıcağı da bir şekilde önlüyor ama bu yani öyle sıcağını değil. O sabahın ilk ışıklarıyla böyle bir çadır ısınıyor. En azından o sabahın ilk saatlerinde çadırı ısıtmıyor. Yani aşağı yukarı bir yazın saat dokuza kadar rahat bir şekilde uyuyabilirsiniz. Ama dokuzdan sonra artık e, Black and Fresh olmasının bir şeyi kalmıyor. Yani o da artık engellemiyor, engelleyemiyor sıcağı. Şimdi hemen kurulumunu yapalım. Ben de böylece bir içim rahat olmuş olur. Sonra seyahatte bir herhangi bir sürprizle karşılaşmayalım. Tam ismini vermek gerekirse e, M T beş yüz Fresh and Black, yani serin ve siyah.
Ee, burada hemen ebatları da yazıyormuş. Gördüğünüz gibi e, iki kişi şöyle göstereyim yatabiliyor. Ee, yüz yirmi santim genişliği var. iki yüz on santimde uzunluğu var. Ee, yüz sekiz santimde çadırın en üst noktası. Şimdi tam ezberimde değil kurulumu. Ben de ilk başta bir bocalayabilirim. Ama oraları keserim herhalde videoyu editlerken. Ondan sonra güzel bir şekilde anlatırız. Şöyle açıyoruz. Burada çubuklarımız var. Onları hemen bir kurulumunu yapalım mı dersiniz acaba? Şöyle. İş kazası. Evet. Çıktıkça çıkıyor. Ee, çubuklar arkadaşlar demir değil, alüminyum. Dediğim gibi e, fiyatına gelince fiyatlar diğer çadırlara göre bunların fiyatları e, bayağı bir pahalı. Yani çubukları bile alüminyumdan, hafiflik amaçlı. Evet. Şimdi hemen şunları kuralım. Şöyle. Bunların da kalitesi çok güzel. Tamamen alüminyum sanırım. Bunlar da çok hafif çünkü. Şöyle bunu yaptık. Şimdi bunu da yaptık, koyduk. Ve şu tavan çubuğuydu hatırladığım kadarıyla. Ne çok kazık koymuşlar buna. Şimdi Şimdi şöyle açtık bunu.
Bu çubuğumuzu e bir de pat, patlatmayalım. <laughs> Şöyle şurasını alayım. Şurasını da alayım. Evet. Şurada görmüş olduğunuz sarı noktalardan bunları geçiriyoruz. Oradan biraz yol vereyim. Uç tarafına doğru biraz büzüştüğü için biraz zor oluyor ama şöyle çekerekten kafayı çıkarabiliriz. Evet. O taraftan çıkış yok. O taraf tamamen kapalı. Ee, bunu bu şekilde ittik arkadaşlar. Tamam. Şimdi diğer çubuğumuzu yapıyoruz. Tam o hilal şeklini aldırmadan yine sarı taraftan bunu da buradan verelim. Şunu da göstereyim. Şu uç tarafı şöyle kırayım. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle bombeli. İte, iterken çadıra herhangi bir zarar vermiyor. Daha kolay e, o kanal içinde yol almasına sebep oluyor. Ayrıyetten de bunun bir yuvası var. Şimdi orayı da göstereceğim. Buraya da güzel bir şekilde oturmasına sebep oluyor. Bunu da buradan devam ediyoruz. Çarpı şeklinde. Evet. Yine bu tarafına gelip şöyle Şeyi çıkardım içinden. Demiri. Yalan yok, bu tarafı biraz şey yani, yani insanı zorluyor. Evet. Burası da tamam. Şimdi bunu yaptık. Şöyle gerdirelim. Şimdi bunu büküp bükeceğiz. Şöyle bir yaklaştırayım. Çubuğun öbür başını şuradaki yuvasına oturtturacağız. Biraz, biraz böyle bir güç isteyen bir şey bunu yapmak. Şöyle dikleştirelim. Yavaştan formunu alsın çadır. Evet, oturtturduk. Gerçekten güzel. Dengeli yapmanız lazım. Dediğim gibi yalan değil, biraz zor. Çok zor değil ama yani böyle yaz günlerinde biraz işkence olabilir sıcakta. Şu an evin içinde bile biraz terledim, yalan değil. Ama yalnız şuna dikkat edin yaparken.
Bakın şimdi şu tarafta görüyorsunuz mu? Çadırın tent, tentine e, zorlamış bunu. Şu kumaş dikili sert olan yapıda olduğundan emin olun çubuğun. Yoksa çadırı yırtarsınız. Yani şurada burası kapalı zaten. Burada olsun, ondan sonra zorlayın. Yoksa oradan çadırı delip geçebilir. Şimdi bunu da aynı şekilde buradaki bu taraftaki yuvaya oturtacağız. Evet. Güzelce soktuk içine. Şimdi ilkini yaptıktan sonra ikincisi çok rahat. Çadır şu şekil. Zaten bunun iç e, çadırı şöyle kaldırayım. İç çadırı hazır. Ben önceden yapmıştım. İç çadırını koyup içerideki kancalara teker teker şöyle kancaları var. Bakın buradaki buradan kurtulmuş. Teker teker burada düğmelerine geçiriyorsunuz. Şöyle. Yine şöyle göstereyim. İç taraf kolay. Olay bu. Şu kenarlarda, şuralarda şeyleri var, kancalar. Şu şekilde. Şimdi bunu tekrardan düzeltelim çadırımızı. Evet. Şimdi gelelim buna. Bu da çadırı uzun olan bölümüne değil de paralel bir şekilde şu taraftan öbür tarafa arkadaşlar monteliyoruz. Yine aynı sistem. Tavanımızın gergin olmasına olanak sağlıyor ve bu şekilde de e, bu şekilde de buralardan güzelce eğer yağmur akarsa gergin olan tentede sular akıp gidiyor. Şimdi e, çadırımızın ön ve arkasında şu şekilde havalandırmalar var. Burada şunu çubuğu şuradan cırttan kurtarıp şu şekilde katlayıp burayı kapatabiliyorsunuz tamamen. İsterseniz de bunu açı, açıyorsunuz. Şurayı çok güzel yapmışlar. Cırtayı, cırta yapıştırdıktan sonra burada tamamen havadar bir bölge oluşuyor. Burada Ee, öyle bir şey düşünmüşler ki burada. Bakın. Yani şurası, şuraya şöyle bir parça koymuşlar. Hani rüzgarla birlikte buradan su girme imkanı da yok. Ama şu şöyle görüyorsunuz, burada hava girişi sağlanıyor burada. Ondan sonra burada da gene burayı açtığınız zaman hava, e, havalandırma girişleri var altta. Çadırımızın ön girişi o taraf, e, arka bölümünde herhangi bir giriş yok diyecektim. <laughs> Üstünden bayağı zaman geçiyor. Orada da varmış. Çift taraflı arkadaşlar. Şöyle şuradan açalım. Alttan açalım. Orası açılsın. Şöyle bakalım bunu bir yere. Evet. Şöyle kameraya doğru da çevireyim. Şöyle çadırımızın içi. Bilmem kamerada gözükür mü? İki kişilik çok ideal bir çadır. Aynı kapının girişi diğer tarafta da var. Duruma göre çadırı çevirmenize gerek yok yani sonuçta. Orada ve orada bu tarafta da havalandırma, e, gene fermuarlı bölümler var. Oraları açtığınız zaman fileden daha çok e, hava gelebiliyor içeri, sirkülasyon yapabiliyor. E, yukarıda şöyle bir ipimiz var yine, buraya lambayı asabiliyoruz. Şurada yukarıda cepler var. İç tarafta gene cepler var. Efendime söyleyeyim. Ee, aslında fazla da anlatılacak bir şey yok. Dikkat etmeniz gereken kapalı tarafa tam oturtmak çubukları. Oraya tam oturduğuna, e, yani dikişli bölüme tam oturduğu zaman, sert olan bölüme, buradan birazcık zorlayarak buradaki delik olan yuvaya oturtmak arkadaşlar. Tabi e, çadırın buralarda bağlantı noktaları var. Şöyle şunu da göstereyim size. Ön ve arka tarafta az çok bilirsiniz. Burayı gerdirdikten sonra Şu bölümü şöyle çekerekten buradaki havalandırma bölümüne daha çok hava akışını sağlayabilirsiniz bunu kaldırarak. Soğuk zamanlarda da tabii bunu komple indirerek hava akışını daha azaltarak içerideki ısıyı kaybetmeme adına bu pozisyonda çadırı kullanabilirsiniz. Bunlar gergi ipleri. Ee, rüzgarlı zamanlarda ben bunları aslında pek kullanmıyorum. Tabii lazım olduğu zaman bunlar gergi ipleri. Bunları ekstradan kazık atarak, zaten burada hazır kazık yerleri var şuralarda. Bunlar benim için yeterli oluyor. Ha olur, fırtına gibi bir ortama denk gelirsin, o zaman ekstradan kullanabilirsiniz. İçinden gene e, gergi iplerini kullanmak için ipler çıkıyor. Bunlar e, fosforlu ipler. Sarı, turuncu renk olmasına dikkat ediyoruz. Neden? Gergi iplerini şöyle uzun uzadıya bağladığımız yere çaktığımız için etrafından geçenler geceleri falan takılıp düşmesin diye. Gündüz de farkındalık yaratmak amacıyla o şekilde kullanabiliriz. Bunu da böyle kapattıktan sonra e, şunu unuttum. Bu güzel bir özellik sonuçta. Şu şekilde oluyor. Bunu da şu şekilde çakıyoruz buraya. Şöyle biraz geriden alayım. Şu şekilde çakıyoruz. Şurada bir boşluk oluyor size. Küçük bir boşluk. Yani burada şöyle olduğu zaman o bunun arkasına ayakkabılarınızı filan bırakabilirsiniz. Ee, bu da güzel bir opsiyon. Yani sonuçta bunun tamamen şöyle olması var. Yani hiçbir şey bırakamıyorsunuz ama şu payı var bunun arkadaşlar. Aşağı yukarı otuz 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 beş santim genişlikte bir şey oluyor burası. Sonra uca doğru sıfıra düşüyor. İşte ayakkabı filan aynen bu tarafına da şu bölümü kullanabiliyorsunuz. Ayakkabı olur. Herhangi içeriye almak istemediğiniz bir şey olur. Oraya güvenli bir şekilde bırakabilirsiniz. Göz önünde de olmamış olur. Yağmurdan da filan da etkilenmez. Ee, genel itibariyle çadırımız bu. Şimdi tekrardan ben bunu katlayacağım, yerine koyacağım güzelce. Çadırımızda herhangi bir eksik, gedik, yırtık falan yok. Tekrardan e, hafiften ağır uzun şekilde bunu halledelim. En son bittiği yerden sökmeye başlıyoruz sonuçta. Buradan kancaları kurtarıyoruz. Bunu çektik. Buradan aldık. Ben şu ortadan geçirmeyi unutmuşum. Önemli değil. Katladık. Bunu koyalım.
Buradan kurtardık. Takarken, ilki takarken biraz zordu ama çıkarırken çok basit. Çıkardık arkadaşlar. Şöyle esniyor zaten bu şimdi. Kendi kendine güzel bir hal alır. Gördüğünüz gibi halı gibi yattı. Şimdi bunu katlayaraktan çıkaralım. Evet, ilkini çıkardım. Tekrardan bunu şöyle bir katlayalım. Şimdi bir taraftan da anlatayım. Çadırda dikkat etmeniz gerekenler. Kamptan geldikten sonra çadırınızı çok iyi kurutun. Ama çok iyi kurutun. Tamamen kuruduğundan emin olun ve ondan sonra uzun bir süre kullanmayacaksanız ondan sonra paketleyin. Yoksa içinde ıslaklık kaldı mı küfe dönüşür, kokar. Çadırınız belki kullanmaz hale gelir. O yüzden de buna dikkat ediyoruz. Ee, şimdi katlarken ters çevirip katlamak daha mantıklı gibi gözüküyor. Şimdi bu iç çadırın alt zemini de işte bilmem kaç mikron ölçüsünde, değerinde su geçirmez bir yapıya sahip. Ama hiçbir tekstil tamamen su geçirmez değildir. Bunu da unutmayın. Hiçbir zaman plastik gibi olamaz. O yüzden de ben mesela ne yapıyorum? Yanımda bir tane branda getiriyorum. Brandayı su geçirmesin diye değil, bu içindeki çadırımın zemininin daha sağlam kalması, daha temiz kalması amacıyla kullanıyorum. Tavsiyem odur ki siz de o şekilde yapın. Böylece çadırınız daha temiz kalır.
Börtü böcekten etkilenmez. Daha uzun süre kullanım ömrü olur. Evet, katlamaya, katlama işlemine neden bir beş dakika kattığımızı görüyorsunuz. Sonuçta düzgünce katlamak gerekiyor. Şöyle dengeli bir şekilde yapalım ki katladığımız zaman sonuçta çadırımızı mümkün olduğunca küçük hale getirmemiz lazım. Evet. Böyle simetrik bir şekilde ekleri çıkarttık, içine attık. Bunu da çıkartalım, atalım. Tamam. Evet, şimdi şimdi şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra tekrardan şu şekilde ben katlıyorum. Evet. Bu tarafın da aynı bu şekilde içe doğru. Pardon, içe demişim. Bunun üstüne doğru getiriyorum. Şöyle getirdik. Şimdi çok güzel bir şekilde rol yapmamız lazım. Şununla beraber başlayabiliriz. Gördünüz, çadırımız yolculuğa hazırdır. Bu videomuzda da size e, Forclaz'ın M T beş yüz Fresh and Black çadırını anlattık. Beraberce kurduk. Umarım yararlı olur sizler için de. Basit ama sonuçta ne kadar basit olursa da olsun yaz günlerinde yoruyor insanı. Şu an ben de terledim. Ee, bir sonraki videolarımızda muhtemelen e, ne yapacağız? Götüreceğim malzemelerin videosunu tekrardan çekeceğim. Ee, iki sene aradan sonra İnşallah bu sefer aksi, aksilik olmaz. Onların videosu gelecek. Görüşmek üzere.